Yok, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş Müret Hanım. Çok <laughs> hakikaten güzel olmuş da üşütürsünüz valla. Çok dekolte, üstünüze bir şeyler giyin <laughs> siz. <Şerefsiz>. Sizin Sizin bacanasım. <laughs> <laughs> Zaten buna restoranlar yalan geliyor Beşesu. Ah ne kadar şahane gerçekten güzel bir yolumuz çıktı. Ben de şu anda sıcacık bir yerde. Av komandası Şesu. Sokakta titriye titriye simit yedirirler adama. Bir de burjuvazinin emperyalizmin uşağısın. Yalancı. Oldu gözlerin doldu. Gevşe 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 biraz ya. Çok evli. Sus sus <gülüyor> sus. <gülüyor> <gülüyor> sus. Selin'e döndü. Sus davamdan vazgeç. Ne dese. Ooo Ömer. <laughs> Ömer şartlı tahliye mi?

Saadettin delirince. Çünkü siz çalışması gereken kızlarsınız. <laughs> Adamım ya.